Merhaba çocuklar. Bugün size çok güzel bir müzik aktivitesi hazırladım. Çok eğleneceğiz beraber. O zaman önce malzemelerimiz neler onları görelim. Ondan sonra da aktivitemizi yapmaya başlayalım. Evet, şimdi malzemelerimizi görelim bakalım nelermiş. Önce altı tane aynı boyda ve aynı şekilde bardak bulmamız gerekiyor. altı adet olması gerekiyor bu bardakların. Ondan sonra benim böyle sulu boyam var. Bu kadar renkte sizin, yani bir altı renk olması gerekiyor. Sonra da bu şekilde bardakları çalabileceğim bir çubuğa ihtiyacım var. Şu anda bardaklarımın sesleri neredeyse aynı. Ve böyle su dolu bir sürahiye ihtiyacım var. Neden? Çünkü bardakları bu sularla dolduracağız. Seslerine sonra tekrar bakacağız ve bardaklarımı renklendireceğim. Ondan sonra da çalmaya başlayacağım. Bakalım bardakların sesi değişecek mi? Göreceğiz. O zaman şimdi yapmaya başlayalım. Ne yapacağız? Önce burada gördüğünüz altı bardağın içine su dolduracağız. Ama nasıl su dolduracağız? Sürahimden yavaşça dökmeden dikkatli bir şekilde en baştaki bardağa çok su koyuyorum. Çünkü en kalın ses onun olmasını istiyorum. Evet, yavaşça birinci bardağımı doldurdum. Şimdi ikinci bardağıma biraz daha az su koyacağım. Üçe biraz daha az. Dörde daha da az koyalım. Evet, şimdi bardaklarımın ilk başta dolu olmadığı halinde sesleri aynıydı. Bakalım şimdi nasıl? Evet, gördüğünüz gibi her bardağın sesi şu anda daha farklı çıkıyor. Şimdi biz ne yapacağız? Hangi bardak daha kalın ses çıkarıyor, hangi bardak daha ince ses çıkarıyor? Onun için renklendireceğiz. Sulu boyamı açıyorum ve burada da benim fırçalarım var. Su dolu. Kabımı hazırladım. Birinci bardağı kırmızı renk yapmak istiyorum. O yüzden kırmızı renkli sulu boyamı renginin kırmızı olduğunu anlayana kadar biraz daha yapalım. Evet. Birinci bardağımız kırmızı renkli oldu. İkinci bardağımı da beyaz renk yapmak istiyorum ben. Ama siz ne renk istiyorsanız yapabilirsiniz bu arada. Evet, beyaz rengi şöyle iyice yapıyorum. Ve suyumun rengi gördüğünüz gibi beyaz oldu. Evet, şimdi temizliyorum tekrar fırçamı. Bir sonraki renginde ne renk yapalım? Bence sarı güzel olabilir. O zaman sulu boyamdan sarı rengi buluyorum ve üçüncü bardağımı da sarı renk yapıyorum. Evet. Üçüncü bardağımın da rengini ne yaptım? Sarı yaptım. Kaldı üç bardağımız. Şimdi o zaman dördüncü bardağımı da ben kahverengi yapmak istiyorum. Hemen kahverengimi buldum.
Evet. İyice rengi belli olsun diye birkaç tur yapıyorum bunu. Şimdi beşinci bardağımın rengini de ne yapalım? Yeşil renk yapalım. Yeşil rengime bakalım. Evet, çok güzel oldu. Evet, yeşil rengimi de yaptım. Son bardağımı da hangi rengi kullanmadım? Maviyi kullanmamışım. O zaman son bardağımızı da mavi renk yapalım. Yıkıyorum yine fırçamı. Tertemiz yapıyorum ve en son olarak da mavi rengimi kullanıyorum. Evet, bardaklarım rengarenk oldu. Bence çok güzel görünüyor. O zaman ne yapalım şimdi? Güzel bir şarkı çalalım bence. Herkes dilediği melodiyi yaratabilir ya da bildiği bir şarkıyı da çalabilir. Ben şimdi ne çalacağım? Önce size çalıyorum. Siz eğer o şarkıyı biliyorsanız, aa evet ben bu şarkıyı biliyorum diyeceksiniz. Bilmiyorsanız da öğrenmiş olacaksınız. O zaman ne yapıyorum? Size güzel bir şarkı çalıyorum. Evet, şimdi o zaman şarkımızı çalmaya başlayalım. Şarkımı neyle çalıyorum? Şöyle bir çubuğum var benim. Siz de böyle bir çubukla çalabilirsiniz. O zaman başlayalım. Evet, bu şarkıyı tanıdınız mı? Eğer tanıdıysanız ne yapalım biliyor musunuz? Ben piyanoda çalayım, siz de benimle beraber söyleyin. Evet, şimdi piyanoda şarkımızı söyleyelim. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Evet, Yaşasın Okulumuz şarkısını da söyledik. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Öpüyorum sizi.